Su motorumuz çalınmış. Gema Vakfı'na tahsis ettiğimiz bahçemize hırsız girmiş maalesef. Burada birkaç şey almış ama ata tohumlarımızı da çalmışlar hırsızlar. Fakat hırsızlar bulunmuş, itiraf etmişler. Eşyalarımız, evet, su motorumuz bulunmuş ama burayı mahvetmişler yani. Fakat tohumlarımıza ulaşamadık. Onlar bulunmamış. Ne oldu bilmiyorum. Maalesef savcı, maalesef savcı salmış hırsızları. Musluğu da mı? Musluğumuzu dahi sökmüşler. Bu derece yani artık. Rezillik. Savcılar artık yani bu hırsızları lütfen cezasız bırakmayın. Dilerim, dilerim sizin evinize hırsız girsin. Dilerim. Bakalım aynı acıyı bir tadın. Ondan sonra hırs, hırsızlara ceza veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Böyle adalet olur mu? Kaçıncı hırsız? Kaçıncı hırsız? Yetti artık. Yetti.